Ben Efecan. Bugün sizlere Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Java olması lazım arkadaşlar sizde. Eğer Java yüklüyse Java'yı yükleyin. Sonra Torrent oyun diye bir program var. Yeni seri için bunu indiriyorum bu arada. Burada bir sürü oyun var. Torrent'te olması lazım arkadaşlar. Ben bunların indirme linkini ve sayfamı neyse oranın linkini Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. Torrent oyun. Burada bir sürü oyun var. Arkadaşlar eğer torrent yüklüyse direktman buraya girin. Şu aramaya Minecraft yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Böyle bir yere çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada gelsin. Burada buraya tıklamıyoruz arkadaşlar. İniyoruz, iniyoruz. Bu da değil. Şurada çıkacak birazdan. İnternet çok yavaş, kusura bakmayın. Şu torrent indire tıklıyoruz arkadaşlar. Ben dedik ama ben yine göstermek için şöyle bir yapayım. Sonra torrentiniz varsa MediaGet falan olmaz arkadaşlar. İlla torrent. Buraya tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada böyle büyük bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradan tamama tıklıyorsunuz. Bu burada ne diyor? Bakın ben de indi. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Çok basitti. İşte benim bir tane arkadaşım sormuştu nasıl iniyor diye, Emrah. Buradan selam ona. İşte ona açıklık getirmesi için böyle bir video çektim. Java yüklü olması lazım. Ben bunu bir daha söyleyeyim. Bunların linklerini Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. Herkese bay bay.